Arkadaşlar hepinize merhabalar. iki üç gündür video gelmiyordu, kusura bakmayın. Bir ufak bir Arnavutluk gezimiz oldu. O yüzden iki üç gün video atamadım. Kusuruma bakmayın ama bundan sonra devam edeceğiz. Hatta askerde bile büyük bir ihtimalle iki günde bir siz video izliyor olacaksınız. Askere gitmeden önce stok video yapacağız. Şimdi bu maç çok hoşuma gittiği için Özgür'e söyledim ki ya şunu indir. Bari hani kaybolmasın, yarın öbür gün izleyemeyiz falan, sıkıntı olur. YouTube'a izledi, yükledi sağ olsun. Ben de hemen bunun analizini yapacağım. Baus Jax oynuyor arkadaşlar. Yetenek gücü Jax. Ama yetenek gücü Jax'tan daha öte şöyle bir durum var bu Jax'ta. Int. Yani fidleyerek Jax oynuyor. Şimdi bunu o yüzden analiz yapıyorum. Tabii ki yetenek gücü Jax'ın ayrı bir gücü var ama buradaki Baus'un oynadığı Jax'ın en büyük gücü, emin olun geç oyunda yetenek gücü Jax hiç beklemediğiniz güce kavuşuyor ve koridor aşamasında da hiç fena değil. Ya tıpkı Rammus gibi, Sion gibi, Gragas gibi iki kule arasına geçip gerçekten istediği her şeyi yapabilen bir duruma geliyor. Bunu zaman ilerledikçe göreceksiniz. Sürat coşkusu kesinlikle çok değerli. Çünkü sürat coşkusundan aldığı hareket hızı onun için çok değerli oluyor oyunun ilerleyen aşamalarında. Çünkü arkadaşlar herhangi bir şekilde E yeteneğinizi kullandığınız, savaştığınız vesaire sürat coşkusuyla hemen ya kaçıp ya kovalayıp yeteneğinizin diğer bekleme süresini beklemeniz inanılmaz değerli oluyor. Bunu hatırlatalım. Yani E yeteneğinizin bekleme süresi bu oynadığınız Jax tarafında en değerli özelliğiniz. Çünkü hasarınızın büyük bir çoğunluğu oradan geliyor. Bakın şu an yetenek gücü olmasına rağmen Irelia hiçbir şekilde minyonlara yaklaşamıyor. Hatta Jax'tan da bayağı bir dayak yedi E yeteneğinden kasıt. Bakın burada ufak bir detay var. E yeteneğini vurur vurmaz sürat coşkusu çalışıp vurmaya devam etmiyor. Hemen çıkıyor. Çünkü kal, hiçbir şey kalmadı. Yalnız burada Sejuani'den bir baskın var ama inanılmaz fazla minyon var. Üçüncü seviyede oldu. Hayaletinde kullandı. Baus her şeyi dodge'ladı resmen. Burada Sejuani'nin baskını boşa gidiyor ve V için güzel bir aralık oluşmuş durumda. Şimdi Baus'un en çok yaptığı şey, şurayı bir izleyelim. Eee... Kuleye bu kadar fazla minyon ittirdiği anda iki kule arasına gidiyor. Bakın E yeteneğiyle zaten büyücülere tek atıyor. Diğerlerinin de az bir canı kalıyor. Onlara da yavaş yavaş vuruyoruz. Burada Sejuani'nin üste dönüşünü bozup toteme Q atıyor. Yani rakip ormancıyı geri düşürmek adına her şeyi yapıyor. Sürat coşkusuyla yine biraz hızlandı. Güzel bir dodge geldi. E yeteneği de geldiği için burada minyonları ittirecek. Yalnız burada Baus neredeyse kaçacak. Sıçrası da yok burada Sejuani'nin. Irelia'nın kaybettiği minyonlar burada cabası, onu unutmayalım. Bakın geri alıyorum pozisyonu izletmek için. Burada kocaman bir minyon dalgası ittirdi. Doğru mu? Burayı Irelia alıyor, tamam mı? Hafif alıyor bakın. Aldıktan sonra hareketleniyor. Ama şurada yeni gelen minyon dalgası var. Ve o minyon dalgasını burada Baus mesela Sejuani'yi rahatsız ediyor. Şunu düşünüyor. Ulan ben Sejuani'yi rahatsız ediyorum. Sejuani bana dalarsa tek başına öldüremez. Irelia gelmesi lazım. E Irelia gelirse diyor minyon ve tecrübe puanı kaybedecek diyor. Ki bakın şurada bir minyon dalgası direkt olarak yok oluyor. Bakın şurada son büyücü minyonun bir tanesini alıyorlar.
Dördüncü seviye bir Baus öldükten sonra bile Baus üçüncü seviye kalan bir Irelia. Şimdi burada Baus ışınlarını kullanmadan geldi koridora. Niye? Irelia da ışından kullanmadı. Irelia da koridoru ittirmeden üste döndüğü için Baus ışınlarını burada harcamadı. Mantıklı olan da her zaman bu zaten. Yani herhangi bir şekilde koridor ortadaysa, eğer rakibinizin ışınlanı yoksa koridor ortadayken siz ışından kullanıp koridoru bir anda ittirebilirsiniz. Bakın burada sürat coşkusuyla ufak bir detay var. Bakın şimdi E, e yeteneğini açtı. Irelia'nın E yeteneğini ne güzel dodge'luyor. Sürat coşkusuyla beraber ve rakibine inanılmaz güzel hasar vuruyor. O hasardan sonra, inanılmaz güzel dediğimiz hasardan sonra rakibe vurmaya devam etmiyorsunuz. Bırakıyorsunuz. Hasarım yetti. Tamam, benim her şeyim bu. Daha fazlası bende yok deyip bırakabiliyorsunuz. Bırakmalısınız da. Çünkü bu aşamada E yeteneğinizin bekleme süresi gerçekten hem fazla hem de hani devam hasarınız maalesef çok da olmuyor. O yüzden burada asıl değerli olan yani Jax'la bu aşamaları bir şekilde geçip o E yeteneğinizin bekleme süresini güzel bir kıvama getirdikten sonra takım savaşı yapmanız. Burada hemen minyonları da ittirmek adına derken orada bir Irelia uçuyor. Bakın Irelia uzayan savaşta Baus'u ne kadar sağlam bir şekilde dövüyor fark ettiyseniz. Ve burada Irelia kovalamayı bırakmak zorunda kalıyor. Yine bir iki minyon sol tarafta kaybedildi. Az önce ışınlarını korumuştu. Şimdi burada hemen ışınlarını kullanacak. Rahatlıkla koridora gidecektir. Bu arada bahsetmeyi unuttum. Kara mühür doldurulabilir iksir. Şimdi kara mühür doldurulabilir iksir ne zaman başlanıyor? Mesela uzun kılıç üç pot başlangıcı var. Bir de uzun uzun kılıç artı doldurulabilir iksir. Bu ne zamanlar başlanıyor arkadaşlar? Koridor aşamasında rahat ettiğiniz zamanlar doldurulabilir iksir kesinlikle sizin için çok değerli. Niye? Pot aldığınızda üç tane potunuz tamamen boşa gidiyor. Ama doldurulabilir iksirde sürekli bir şeyler kazanıyorsunuz. Üste döndüğünüzde sürekli potunuz geliyor. Şimdi burada Irelia ile kapışıyor. altıncı seviye olan bir boss var. Direkt ultisini açtı burada. Hemen E yeteneğinde hasar vurdu. Q'suyla da son hasar vurdu. Bakın geri çıkıyor. Orada direkt olarak oraya kafa atmadı. Ve Irelia minyonlara Q atıp çıktı. Baus'tan da hiçbir şekilde kovalama yok. Çünkü Baus'un asıl amacı şu. Ben oyunun ilerlemesini istiyorum. E zaten ben seni dövdüm bir şekilde. Ben iki kule arasına girersem de benim kafam rahat. O yüzden benim burada Irelia'ya bir şey yapmama gerek yok mantığıyla yaklaşıyor derken Irelia kulenin altına giremeden Baus tarafından yakalanıyor. Ve bu Irelia adına inanılmaz kötü bir senaryo. Işınlanı var, ışınlanı da yok Irelia'nın. Burada minyonları da bayağı bir kaybetti. Hemen Baus minyonları da ittirmeyi başarıyor burada gördüğünüz gibi. Hiçbir minyonu bırakmadı. Irelia öldü. Şimdi Irelia'nın öldürmesi gereken bir minyon dalgası var. Üste baktığımızda orada bakın Q ile şöyle şöyle yaptı. Şimdi base atıyor. Ama bakın Baus yola çıktı bile. Şimdi böyle baktığınız zaman olaya Baus koridora daha erken gelecek. Mantıken düşündüğünüz zaman.
Bu yüzden de arkadaşlar bir avantajı oluyor. Bu avantaj ne? Baus'un oynadığı Sion, Rammus, Jax, Gragas'la her zaman yapmam, hani rakibin yapmaya çalıştığı, Baus'un yapmaya çalıştığı şey iki kule arasına girmek. İki kule arasına girmesi için, girmek için koridora biraz erken gelip koridoru biraz erken ittirmeniz gerekiyor. Şimdi Baus için de baktığınız zaman koridora erken geldi. Şimdi burada minyon dalgasına tamamen son vuruş yapıp yeni gelen minyon dalgasını direkt olarak ittirip koridoru rahatlıkla istediği gibi oynayabilir. Yani şu an Baus'ta kontrol. İstediğini yapar. Büyük minyonu da kaybettirdi burada var, fark ettiyseniz. Yalnız burada Irelia bir all-in mi atacak derken Baus yedinci seviye oldu burada. Ultisini de kullandı Baus ama o Irelia'nın altıncı seviyesi orada totemi de attı ama o Baus'tan hiç beklenmedik bir hata. Şimdi niye hiç beklenmedik? Baus'un genelde doğru yerde ölme gibi bir mantığı var, tamam mı? Mesela şu an Irelia e, Baus'un yaptığı, yap, yapması gerekeni yapıyor diyelim. İki kule arasına girdi. Şimdi Irelia onu niye yapıyor? İki kule arasına gitti, niye orada ittiriyor? Beklesin, plaka alsın veya kuleye vursun, öyle ittirsin. Hayır abi. Böyle yaptığı zaman bakın ne kadar erken bir zaman diliminde üsse döndü. Zaman kazandı. En az ya Koreli base'in Koreli pushlaması gibi düşünebilirsiniz bunu. Koridoru ne kadar erken ittirirseniz o kadar zamanınız olur. Biz bunu her zaman neyle açıklıyoruz? Cuma'dan ödevini yapmayla. Sen koridoru atıyorum inhibitör kulesinin orada ittirirsen ödevini Cuma'dan, ikinci kulede yaparsan cumartesiden, atıyorum orta koridor kulesinde ilk kulede yaparsan pazar günü yapmış oluyorsun gibi düşünebilirsiniz. Çünkü ne kadar erken ittirirseniz o kadar geç çıkacak bir sonraki minyon dalgası. Bunu unutmayın. Burada Irelia bir ne yapmış? Bir dakika. Irelia üste döndü. Biraz altın beklemiş. Bayağı bir gecikti. Şimdi benim az önce bahsettiğim olaya geldik. Şimdi Baus koridora ilk gelen isim. Koridorda bir şekilde ittirme gücüne sahip olan isim değil mi? Mantıken baktığınızda ve ittiriyor burayı. Buraya Irelia'nın yapabileceği herhangi bir şey var mı? Birebir de kesti bakın. Baus'u birebir de kesen bir Irelia'dan bahsediyoruz. Hatta koridorda ittirdi. Şimdi kuleye vuran Baus istediği zaman bu minyonlarla uğraşmak zorunda olduğu için Irelia burayı direkt bırakabiliyor ki bıraktı, gördüğünüz gibi plakayı da aldı. Şimdi bu saatten sonra yedinci seviye olan Baus minyonlara tek atıyor. Yetenek gücünü de aldı. Bekleme süresi de var artık. Artık Irelia ile hiçbir şekilde işi kalmadı. Baus'un en büyük mantığı burada. Şimdi birebir oynasa iki sıfır Irelia. E, savaş uzayınca kazanan bir Irelia var. E şimdi oynadıkça kaybedecek. E adam Baus öyle bir oyun oynuyor ki yani erken oyunu güçsüz şampiyonların hepsiyle erken oyunu atlatmayın, atlatmanın taktiği aslında bu. Sen çok güçsüz bir erken oyun ama koridoru iyi ittiren bir şampiyon bulduğunda bunu oynayabilirsin. Adam bunu Karthus'la da yapıyor mesela. Geç oyunda inanılmaz bir güce kavuşuyor biliyorsunuz Karthus. Yalnız Baus'tan şimdi orta koridora bir baskın. Şöyle ufak da olsa bir koridora da yardım. Irelia şimdi içeriye atladı. Ne yapıyor? Sejuani de geldi yalnız. V düşecek direkt. Güzel sıçra geldi V'den. Jax da oraya E'sini açtı. Oha! İnanılmaz bir hasar vurdu burada. Yalnız Baus kovalar orayı. Hayaleti var.
E yeteneği de geliyor. Q'suyla atladı. Çok güzel de bir dodge geldi. Orianna'ya tutan bir orada E var. Ay, neredeyse onu da öldürüyordu. Baus'tan harika oyun. Işınlanı yok. Biraz sıkıntı ama olsun. İki tane skor elde etti. Üst koridordan da çok büyük bir kaybı yok. Yalnız Orianna'dan da gerçekten kötü bir oyun izledik burada. Yani V ultisi varken sıçrattı. Q'suna sıçratmak ister gibi bir prediklemeye çalıştı ama istediği olmadı. Evet, şimdi çizmesini de aldı. Bekleme süresini azalma çizmesini aldı. İki tane zaten şeytani külliyatı var. Bunlar ne demek oluyor arkadaşlar? Gragas'ın eşya dizilimi gibi düşünün. Baus ne yapıyor? Sürekli şeytani külliyat alıyor. Bekleme süresini inanılmaz azaltmak adına. Burada da aynı şey. Siz bekleme sürenizi azalttığınız sürece her zaman güçlü bir konuma geleceksiniz. Burada Q yeteneğiyle de olabildiğince atlıyor. Bu arada ikinci sakın Q yeteneği fulllemeyin. Her zaman W, çünkü yetenek gücünden hasar alan tarafınız W yeteneğiniz. Onu unutmayın. Şimdi Baus burayı da ittirecek. Irelia az önce üste döndü ve direkt olarak ittiriyor. Yine kulenin arasına girebileceği bir pozisyon oluştu fark ettiyseniz. Çünkü burada mahvolmuşu bitmek isteyen bir Irelia var ve mahvolmuşu bitti ama şimdi size soruyorum. Mahvolmuş kralın kılıcını bittiniz. Mahvolmuş kralın kılıcı ne işe yarıyor tam olarak? Birebir de rakibinizi öldürmeye yarıyor. Şimdi bu Baus sürat coşkusuyla beraber bir pozisyonda sizden kaçmak istediği sürece sizden kaçacak. O zaman mahvolmuş kralın kılıcının ne anlamı var? Bu demek değil ki mahvolmuş kralın kılıcını almayın Irelia'ya. Zaten alın. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum buradaki söylemeye çalıştığım şeyle. Adamın oynadığı tarz rakiplerini her zaman kötü duruma sokuyor. Gerçekten burada yine Orianna'ya geldi çünkü yine erken ittirdi e, orta koridoru ve Orianna'yı direkt olarak öldürüyor. Sıçrası olmayan bir Orianna. Rahat bir skor. Irelia şimdi buraya ışından attı ama Twisted Fate de ultiyle geliyor. E yeteneği olan da bir Baus var ve burada büyük bir ihtimalle Irelia'yı düşürecekler. Yalnız Irelia'dan güzel sıçra, Baus'u öldüremedi burada ve takımına yine yararlı oluyor. Bakın normalde gidip en derinlerde koridoru ittirebilir. Sion'la vesaireyle bunu yapabilir. Ama adam Jax'la orta koridora gittiğinde bir şeyler yapabileceğini biliyor. Yani Jax Sion gibi değil. Sion'la orta koridora baskın atmak o kadar da verimli olmayabilir. Ama adam Jax'la dümdüz rakibin üstüne koşup e, Q atıp E ile stun atıp inanılmaz hasarlar veriyor ve skor alıyor. Ya bunlar işte önemli şeyler. Mesela Camille ile koridoru ittirdiğinizde iki kule arasında minyon keserseniz gidip inhibitör kulesinin oraya gitmek çok da mantıklı değil. Ne yapmak mantıklı? Gidip orta koridora baskın atmak mantıklı. Ornn'la orta koridora baskın atmak çok verimli mesela. Yalnız Baus resmen koridorda üç dört kere ölüp kuleyi yerinden söktü. Dakika on dörtten önce tüm plakaları aldı. Artık zaten gördüğünüz gibi iki seviyelik bir fark var. Şimdi birazdan kuleyi rahatlıkla alacağını göreceğiz diye düşünüyorum ben. E yeteneğini de açtı burada ama artık ateşle oynuyor Baus sanki. E, V'den de bir güzel bir ulti geldi. Bakalım şimdi E yeteneğiyle de orada. Ay, Irelia güzel oynadı burayı.
Ama hiç kovalamıyor bakın Baus. Bekliyor, yeteneğim gelsin ben öyle oynarım zaten mantığıyla yaklaşıyor. Kesinlikle yeteneklerinizi beklemezseniz hiçbir mantığı yok. Yalnız burada kaçacak mı Baus derken kaçamadı. Bakalım Orianna öldürebilecek mi derken yan taraftan da Twisted Fate geldiği için Orianna da düşüyor ve burayı yine kazanan taraf Baus'un takımı olmuş oluyor. Arkadaşlar Nashor Tooth, yani Nashor'un dişi kesinlikle bu şampiyona ilk eşya olarak güzel bir eşya. Neden? Yetenek gücü veriyor, ihtiyacınız var. Saldırı hızı veriyor, ihtiyacınız var. Bekleme süresinde azalma veriyor, ihtiyacınız var. Yani gerçekten Jax'ın ihtiyacı olan neredeyse her şeyi karşılıyor bu eşya. O yüzden tabii ki biraz squishy dediğimiz, yani biraz kırılgan oluyorsunuz. Ama günün sonunda sizin kırılgan olmayışınız, yani kırılganlığa karşı duruşunuz E yeteneğinizden geliyor. Şimdi bekleme süresinde azalmanız da gayet iyi bir konumda olduğu için rahatlıkla bakın burada Irelia'nın üzerine atlıyor. Direkt olarak skoru aldı. Sejuani'yi de öldürebilir ama Sejuani kaçacağı için çok da uğraşmadı onunla. Direkt olarak tek attı fark ettiyseniz. İlk eşyayı aldığı an rakibin üzerine atladı. Şimdi dediğim gibi kırılgansınız. Evet, can havuzunuz belki az, işte zırhınız falan belki az ama günün sonunda şöyle bir durumunuz var dediğim gibi. E yeteneğinizin bekleme süresi çok daha iyi bir konumda olduğu için E yeteneği sizi e, iyi bir konuma getiriyor. Hayaletini kullandı burada Baus. Bakalım yakalanacak mı derken son anda orada toteme Q atıp buradan da kaçmayı başarıyor. Bir diğer konu, bu da önemli. Şimdi Jax'ı kovalamak Sion'u kovalamaktan vesaireyi kovalamaktan çok daha zor. Yani Gragas sımsı. Yani sürekli toteme Q atabiliyorsun. İşte sürat coşkusundan kitle kontrol atıp kaçabiliyorsun. Vesaire her şey mevcut. O yüzden sırtım kaşındı lan. Her şey mevcut bu konuda. Bunu da belirtmek istiyorum sizlere. Hareket hızına ne kadar değer verdiğini de burada aldığı eşyadan da görebiliyorsunuz zaten. Evet, burada bir e, Ezreal'ı yakaladı. Bakın attığı hasarı kendiniz görün. Attığı hasarı kendiniz görün. Yani Karma tek yedi. Full candan tek yiyen bir Karma'dan bahsediyoruz. Ve tekrar bahsediyorum. Şimdi Jax normalde güçlü, evet. Ama hani Jax'ın yapması, yapabildikleri bunlar değil. Aslında mevzu bu. Burada sürat coşkusunu çalıştırıp kaçabilecek mi derken üzerine atlamak istedi. Burada Baus'un yapması gereken Q yeteneğini buraya atması gerekiyordu. Tabii ki Sejuani ulti atıp belki öldürebilirdi ama bu mantık hiç doğru değil yani. Günün sonunda buradan bu şekilde kaçması çok daha zordu bence. Burada tabii ki takım arkadaşları alamet aldılar. İşte koridorları ittiriyorlar. Bana sorarsanız bu ölüm güzel değil. Çünkü takım arkadaşları hiçbir şey kazanmadı burada. Alameti zaten alan taraf her türlü kırmızı takım olacaktı. Orada kuleye vurmak yerine bir tık geriye çıkıp oynasaydı çok daha verimli olurdu. Ama sonuçta bu Baus ölmek onun için çok da önemli değil.
Yani en, en başta bahsettiğim olay, erken oyunda yetenek gücü Jax'la çok da güçlü olmazsın yani, değil mi? Atıyorum koridorda adam seni yenebilir. Çünkü bekleme sürelerin fazla falan filan. Adam bunu direkt kaldırıyor. Diyor ki ben erken oyunda seninle kapışmayacağım. Benim diyor işim var. Ben diyor çalışıp çabalayacağım, geleceğim. Anladın mı? O mantıkla yani böyle film izleriz ya. Bir çocuk eziklenir böyle. Sonra işte hırs yapar, çalışıp gelir. Baus öyle yapmış, yapıyor yani, her oyun mantığıyla yaklaşabilirsiniz. Baus'tan yine burada agresif bir oyun. Mesela bu direkt sizin asla yapmamanız gereken bir şey. Baus'a bunu yaptığı için teşekkür ederim. Sizlere bunu gösterebilmek için. Şimdi geri alıyorum, pozisyonu göstereceğim. Şimdi Baus burada e, koridoru ittirdi ve bir şekilde bir şeyler yapıyor. Sonra burada Sejuani ile karşılaşıyor. Normalde buraya kafa atması bile çok muhtemel değil aslında. Bir, bir tık geri alıyorum. Şimdi haritaya bakalım. Caitlyn orta koridorda bekliyor. Niye bekliyor mesela? Baus kulenin önündeyken Caitlyn niye inhibitör kulesine gitmiyor? Çünkü Caitlyn biliyor ki abi bende shutdown var. Ben buradan açılırsam görüşüm yok. Nerede olduğunu bilmiyorum, ölürüm. Baus'un bu umurunda değil. O yüzden takılıyor. Ama Baus'un bu ne zaman umurunda olmaması lazım biliyor musunuz? Atıyorum Baron çıktığında. Baron varsa kırmızı takımda rahat rahat Baron tarafına bir şeyler yapıyorsa. Alo. Kırmızı takımda rahat rahat Baron tarafına bir şeyler yapıyorsa abi, o zaman dersin ki he ben burada ölsem de benim takımım bir şey kazanacak. Anladın mı? Yine filmden örnek vereyim. Sevdiğin bir çoluğun çocuğun vardır, eşin vardır. Filmlerde hani onları kurtarmak için kendini feda eden vardır ya. Orada Baus o rolü üstlenecek. Takımı için kendini feda edecek. Ama şu an feda ettiği hiçbir şey yok. Caitlyn üste döndü. Twisted Fate üst koridorda Irelia ile bir ve bir yapıyor. Yan koridorları şu an mavi takım hiç iyi oynamıyor. O yüzden de burada oyun biraz duruluyor. Yani tabii ki altın farkı var. Tabii ki kırmızı takım yine maçı kazanacaktır. Buna bir şey diyen yok. Ama günün sonunda benim anlatmaya çalıştığım Baus oyunun bu aşamasını ölmeden oynayabilir. Çok da rahat oynar. Emin olun rakibi agresif agresif. Bak şu an Baus'un alt koridorda olduğunu düşünün. E, Twisted Fate üst koridoru ittiriyor. Vi oraya girmiş, ışından attı. Şu an bu baskı mesela Baus'a kule bile getirir. İkinci kuleyi alabilir mesela. Hiçbir şey de yapamaz rakip takım. Ben size öyle söyleyeyim. Şu an bakın orta koridorda bir savaş var. Baus bunu umurunda olmayabilir. Neden? Çünkü ben der ikinci kuleyi almak istiyorum. Siz oyalayın. Aynı şeyi Baus'un Baron'da yapacağını şu an takım arkadaşları yapıyor. Bu arada E yeteneğini çok bekletmeden de patlatıyor ve orta koridorda bir savaş sonucu mavi takımdan dört kişi ölüyor. Bakın ölmese bile, ölmese bile kırmızı takımdaki dört oyuncunun karşısında dursalar zaten Baus buradan kuleyi alır. Şimdi siz bunu izlerken biliyorum düşkelo kardeşlerim böyle şeylere bahane bulmayı sever. Abi zaten takımı işte o kazandı orada. Ulan kazanmasın. Bu adam yapmak istediğini yapıyor ve artık yan koridordaki kuleler daha fazla altın veriyor. Irelia'ya karşı adamın birebirdeki gücüne bakın. Adam Irelia'yı zaten yok ediyor. Hayaletini de bastı. E yeteneğini de geldi. Bakın yapabileceği hiçbir şey yok Irelia'nın.
O yüzden bu yan koridor oynarken bu sizin için çok değerli. Yan koridor oynarken ne zaman koridoru ittireceksin, ne zaman geri çıkacaksın, ne zaman ölmen lazım, ne zaman ölmemen lazım önemli. Tabii ki bu Baus için çok önemli olmuyor. Adam zaten diyor ki bu maçı biz kazandık. Ben ölsem de ölmesem de adam onu biliyor. Ama ben size bir şeyleri öğretmek için anlattığım için hani siz bunu yapmamalısınız. Bakın Banshee aldı burada. Banshee yine büyü direnci, bekleme süresinde azalma, yetenek gücü, her şeyi veren bir eşya. Rabadon mesela Jax için o kadar da iyi olmayabilir. Sizin Jax'a alacağınız eşyalar genelde birden fazla size bir şey vermez. Tabii ki Rabadon'un son eşya belki alırsın. Ama atıyorum dediğim gibi alacağınız eşyalar genelde size savaşma gücü de kazandırabilecek. Bekleme süresinde azalma verebilecek. Mesela kozmik hızlandırıcı çok iyi olabilir Jax'a. Şu an aklıma geldi mesela. E, Zhonya zaten iyi falan. Neyse, Jax mantığı bu. Umarım anlamışsınızdır. Umarım e, biraz size geçmiştir bu anlattıklarım. Çünkü bana göre bu oyun tarzı düşük elo'dan çıkmak için harika bir sistem. Neden diye soracak olursanız şöyle bir durum oluyor arkadaşlar. Hani siz bu mantıkla oynadığınızda koridorda kötü oynamanızın hiçbir önemi yok. Koridorların ne zaman geleceğini, ne zaman ölmeniz gerektiğini, ne zaman yaşamanız gerektiğini bilin. Koridorda en yeteneksiz insan olun, elo kasarsınız gibi bir durum söz konusu. Bugünlük bizden bu kadar. Video atamadığım günler için tekrardan sizlerden özür diliyorum. Sizlerden ricam videomuzu beğenmeniz. Dediğim gibi yedi Aralık'ta da zaten askerim. Yani son tarihe bakmadım, yedi Aralık yazıyordu. Ama siz video izlemeye devam edeceksiniz. Benim elimden geldiğince önceden stoklayacağım. Sizlere anlatacağım. Kendinize cici bakın. Çok sağ olun, var olun. Bay bay.